Kolay gelsin.
Evet.
Bölgenin geliyorsa
Hazırız herhalde. Buyurun hocam.
Devam et. Evet.
üç hafta sonra gal- galibiyet geldi. Hocam bir değerlendirme alırsak.
Ee, üç hafta sonra galibiyetle buluştuk. Ee, burada teknik ekibimizi ve e, futbolcu kardeşlerimizi kutluyorum. Futbolcularımız istekli, arzulu, coşkulu bir şekilde oynadılar. Verilen görevleri harfiyen yerine getirdiler. Ee, geriden oyun kurmamız, akıllı başlı oynamamız, birinci bölgeden ikinci bölgeye, ikinci bölgeden üçüncü bölgeye akıllı bir şekilde, sabırlı bir şekilde çıkıp e, iyi pas yaparak, pozisyon vermeden bulduğumuz pozisyonları atarak bugün buradan galip geldik.
Soru var mı? Buyurun.
Takıma baktığımızda yani sezon başından beri oynayan isimlerden mesela ndao bugün kenardaydı ama e, takımda hiçbir şekilde eksikliği hissedilmedi. Yani üç haftadır oynanan oyuna bakarsak bir de bugünküne bakarsak ne gibi değişiklikler gözlemlediniz?
Şimdi arkadaşlar e, biz iki haftadır yüzde altmış yediye otuz üç oranında futbol oynadık. Oyunun genelinde oyun hakimiyeti bizdeydik ama kaçırdığımız goller var. Ee, bir maçta burada Ankaragücü maçında en az beş tane yüzde yüz gol kaçırdık. Ee, bugün burada golleri kaçırmayınca galibiyet geldi. Ee, Karagümrük formasını giyen bütün arkadaşlar ellerinden gelen her şeyi vermeye çalışıyorlar. Kim oyuna girerse girsin, istekli ve arzulu bir şekilde oynadıkları müddetçe galibiyetle dönüyoruz.
Başka soru var mı?
Var mı soru? Yok. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Tamam.
Ne?
Yok. Yok.